Neden hala konuşamıyorum? Yani Mesut Bey varsa dil öğrenmek çok kolay diyebilirim. Her hafta yeni bir şeyle karşımıza çıkması 3. Binyıl Akademi'nin farkını ortaya çıkartıyor açıkçası. İsmim Berkin Sever, 31 yaşındayım. Sinema televizyon mezunuyum. Yıllardır İngilizce öğrenmeye çalışıyorum. Kendime hep baskı kuruyordum. Ardından bir gün kendime şu soruyu sordum. Neden hala konuşamıyorum? Evet, bir şeyler yanlış gidiyor ve buna bir dur demek lazım. Bir fikir alışverişinde bulundum. Araştırma aşamasında olduğum için birçok kurumla irtibat halindeydim. 3. Binyıl Akademi'den aradılar beni. Yaklaşık 40-45 dakikalık bir görüşme yaptık. Bana başından sonuna kadar açık oldular. İngilizce programları olarak görüşmeye başladım ve 3. Binyıl Akademi ile bir fiil çalışma fırsatı buldum ve çok memnun kaldım. Açıkçası İngilizce programına başlarken kafamda soru işaretleri vardı. Çünkü 23 yıllık bir eğitim hayatımız var. Bu 23 yıllık eğitim hayatında yaklaşık 3. sınıftan beri İngilizce öğrenmeye çalıştığımızı düşünürsek, şu ana kadar İngilizce konuşamıyorsak belli bir sistemde aksaklık olduğu, yanlış giden bir şey olduğu, bir dili öğrenme aşamasında zorluk yaşadığımız aşikardı. Burada tamamıyla Mesut Bey karşıma çıktı diyelim. O benim şansım diyebilirim. Kendisinden ben bu kadar emin bir insan görmedim. Her konuda dile hakim olmasının yanı sıra bize A'dan Z'ye İngilizce dilini konuşturma aşamasında kendisine and içmiş diyebilirim o konuda. Burada bu eğitim kurumunun ne kadar güvenilir, ne kadar işinde başarılı ve insan odaklı bir yaklaşımla işini önemsediğini gösteriyor. Gerek Murat Bey olsun, gerek Mesut Bey olsun. Mesut Bey yıllarını vermiş, bu formatı bularak bizlere aşılamış. Biz bu formatta eğitim gören ilk öğrencileriyiz. Ve %100 bir verim aldık. Yani Mesut Bey varsa dil öğrenmek çok kolay diyebilirim o konuda. Bu da 3. Binyıl Akademi'nin farkını ortaya çıkartıyor açıkçası. Daha çok özgüven aşıladı bana. Daha çok yabancı arkadaşlarımla iletişime geçme fırsatına eriştim. Kontak kurma olanağı sağladım. Bilmediğim kelimeler ölçüsünde notlarımı aldım, sordum, soruşturdum. Ne anlama gelebileceğini kavramaya çalıştım. Ne şekilde kullanabileceğimizi öğrendim. Yani burada bana en büyük katkısı özgüven oldu diyebilirim. Bu eğitim programından ben çok memnun kaldım ve herkese tavsiye ederim. Gerçekten herkese 3. Binyıl Akademi'ye davet ediyorum ve bundan asla pişman olmayacağınıza garanti ediyorum.